Size anlatacağım bu hikaye sadece bir cinayet vakası değil. Bu, adaletin nasıl kör edildiğinin, en karanlık sırların en aydınlık sofralarda nasıl saklandığının hikayesi. Ve bu sır tam 15 yıl boyunca fısıltıyla bile konuşulamadı.
Duyduğunuz bu sözler yıkılmış bir babanın çığlığı. Ama bizim hikayemiz çok daha sessiz bir yerde, bir hapishane hücresinde fısıldanan bir itirafla başlıyor. Ve o itiraf bize gösteriyor ki katil, gölgelerde saklanan bir yabancı değil, ailenin ta kendisi.
Hadi şimdi zamanda geriye gidelim, 1999 yılının o sakin sonbahar sabahına. Herkesin birbirini tanıdığı, huzurlu bir kasaba olan Shepherdsville'dayız. Burada yaşayan 17 yaşındaki Jessica Dishon, hayalleri olan, hayat dolu bir genç kız. Üniversiteye gidecek, muhasebeci olacaktı ama işte o sabah kasabanın o bildik sessizliği korkunç bir çığlıkla sonsuza dek parçalandı.
Annesi Edna eve döndüğünde bir gariplik olduğunu hemen anlıyor. Kızının okulda olması gerekirdi ama kırmızı arabası kapının önünde duruyordu. Önce herhalde alarmı duymadı, geç kaldı diye düşündü. Ama odasına baktığında oda bomboştu.
Arabaya doğru yürüdüğünde işte o zaman içindeki o basit şüphe var ya, o yerini böyle iliklere işleyen buz gibi bir korkuya bırakmaya başladı. Çünkü arabanın içindeki manzara bir annenin görebileceği en korkunç kabusun başlangıcıydı.
Her şey oradaydı. Okul kitapları, çantası, hatta ayakkabısının teki bile. Jessica'nın kendi isteğiyle asla arkasında bırakmayacağı bütün eşyaları sanki zaman donmuş gibi arabanın içine saçılmıştı.
Ve en acısı, sürücü koltuğunda öylece duran telefonunun ekranında sadece iki rakam parlıyordu. 9 ve 1.
Düşünsenize, o son tuşa basacak kadar bile vakti olmamış. Bu onun sessiz çığlığıydı. Tehlikede olduğunun ve umutsuzca yardım istemeye çalıştığının yarım kalmış, acı dolu kanıtıydı.
İşte bu noktada hikaye bambaşka bir yere gidiyor ve adalet ipin ucunu tamamen kaçırıyor. Soruşturmanın daha ilk saatlerinde yapılan o akıl almaz hatalar, Jessica'nın katilinin tam 15 yıl boyunca aramızda dolaşmasına neden oldu.
Bakın, bir yanda yerel şerif var, ailenin endişelerini gençtir kaçmıştır diyerek ciddiye bile almıyor. Ama diğer yanda olaya el koyan FBI daha profesyonel görünüyor. En azından başta. Çünkü onlar bile aslında gerçek katilin kurduğu o inanılmaz tuzağa doğru yürüdüklerinin farkında değillerdi.
Ve bütün oklar birdenbire komşuları David Brooks'u göstermeye başlıyor. Davranışları tuhaf, bahçesinde giysiler yaktığı görülüyor ve en önemlisi polis onun ahırında Jessica'nın bir fotoğrafını buluyor. Yani her şey onu gösteriyor, değil mi?
61. Bu rakam ne mi? Bu David Brooks'un IQ seviyesiydi. İşte bu küçücük rakam 10 yılı aşkın bir süre boyunca görmezden gelindi ve bütün bir davayı yanlış yöne saptırdı. Yani David Brooks'un o tuhaf denen davranışları suçlu olduğu için falan değildi. Adamın ciddi bir zihinsel yetersizliği vardı. Bırakın cevap vermeyi, dedektiflerin ona ne sorduğunu bile tam olarak anlamıyordu muhtemelen. Ama polis bunu umursamadı. Onlar için mükemmel bir şüpheliydi ve bu gerçeği tamamen göz ardı ettiler.
Ve yıllar geçti, umutlar neredeyse tamamen tükendi. Jessica'nın dosyası adeta unutulmuş bir eşya gibi raflarda tozlanmaya bırakıldı. Ta ki 2012 yılına kadar. İşte o yıl Dedektif Lynn Hunt adında biri o tozlu dosyayı raftan indirdi. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Adaletin ne kadar uzun süre uyuduğunu gösteriyor resmen. Tam 12 yıl. Gerçek 12 koca yıl boyunca bir mektubun içinde, bir delil kutusunda öylece sessizce bekledi.
Hunt o dosyaları açtığında karşılaştığı manzara tam bir felaketti. Kelimenin tam anlamıyla bir kaos. Belgeler eksik, ifadeler darmadağın ve en kötüsü ne biliyor musunuz? Katilin DNA'sını barındırabilecek en kritik deliller oda sıcaklığında bırakılmış, çürümüş, yok olmuş. Adamın her şeye sıfırdan başlaması gerekiyordu.
O eski dağınık kutuların içinde, kağıtların arasında bir şeyler ararken Hunt bütün hikayeyi değiştirecek o şeyi buldu. Yıllar önce polise yollanmış ama kimsenin dönüp bakmadığı, unutulmuş bir mektup.
Ve o mektubun üzerindeki tarih akıl alır gibi değil. 26 Haziran 2002. Yani gerçek tam 12 yıl boyunca polisin elinin altındaymış, bir mahkum, hücre arkadaşının Jessica'yı nasıl öldürdüğünü, bütün o korkunç detayları polise yazmış ama o mektup okunmamış bile. Öylece bir kenara atılmış.
Peki o mektupta kimin adı yazıyordu? Katil kimdi? Tuhaf komşu değildi. Tanımadıkları bir yabancı hiç değildi. Katil, Jessica'nın öz amcasıydı. Stanley Dishon. Her gün gördükleri, sofralarına oturan ailenin bir parçası olan adam.
Stanley başka bir suçtan hapse girdiğinde hücre arkadaşına her şeyi bir bir dökmüş. Meğer Jessica'ya çocukluğundan beri cinsel istismarda bulunuyormuş. Ve Jessica'nın yeni bir erkek arkadaşı olunca bu korkunç sırrın ortaya çıkacağından ödü kopmuş. İşte bu yüzden o sabah ona saldırmış, onu kaçırmış, 3 gün boyunca bir ahırda esir tutmuş ve sonunda onu öldürmüş.
Artık tek bir şey kalmıştı, bu korkunç hikayeyi kanıtlamak. Dedektif Hunt mektuptaki o tarife uyarak ahıra gitti. Yeri kazdı ve 15 yıllık yalan işte o an bitti. Toprağın altından, Jessica'nın yatak çarşafından bir parça çıktı. O desen 15 yıldır el sürülmemiş yatağındaki örtünün deseniyle birebir aynıydı. Artık şüpheye yer yoktu.
Katil belliydi, itiraf vardı, kanıt vardı. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü bu sefer de adalet sistemi kendi kendini engelledi. Aradan geçen o 15 yıl ve polisin inanılmaz ihmalleri yüzünden delillerin çoğu yok olmuştu. Bu yüzden savcılık davayı kaybetme riskine karşı Stanley'e bir anlaşma teklif etmek zorunda kaldı.
Peki neydi bu anlaşma? Şartlar şuydu. Stanley her şeyi itiraf edecekti, karşılığında idam cezasından kurtulacaktı ve sadece 20 yıl hapis cezası alacaktı. Hatta 15 yıl sonra şartlı tahliyeyle çıkma ihtimali bile vardı. İnanılır gibi değil.
Jessica'nın babası Mike için bu adalet falan değildi. Bu resmen bir hakaretti. Duyduğunuz gibi bu bir intikam yemini. Düşünsenize, evinizi açtığınız, iş verdiğiniz öz kardeşiniz, kızınızın katili çıkıyor ve mahkemenin verdiği ceza sizin yaranızı sarmak bir yana daha da kanatıyor.
Sonuçta Jessica'nın hikayesi bize çok acı bir şey hatırlatıyor. İhanet en yakından geldiğinde, güvendiğiniz dağlara kar yağdığında adalet gerçekten neye benzer? Bu soru sanırım o küçük kasabanın sokaklarında hala bir cevap arıyor.